Araban varsa herkesin anahtarı senin. Sıkıntı yok. Güzel bir iş yerin var. Dört dörtlük işliyor. Bin tane dostun var. Evin şatafatlı. Misafiri bol karşılıyorsun. Oo, misafirin eksik olmaz. Bankanda paran var. Gittiğin yere veriyorsun hesabı. Hiç sıkıntı yok. Borç mu? Alo demen yeterli. Yüz istediysen üç yüz gelir. Her şey böyledir. Ne kadar postun o kadar dostun var. Ama şöyle bir sallan. Şöyle bir titre. Şöyle zıngır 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 bir titre. Sadece titre bak, yıkılma. Hani zıngadak yıkılmana gerek yok. Yere düşmene bile gerek yok. Sadece bir titre. Haberleri olsun. Acık bir fay şeyi olsun. Senin düşüşler başlasın. Az geri çekil. Öncelikle araban falan gitmeye başlasın. Bak neler oluyor, bir seyret. O zaman bir seyret neler olduğunu. O zaman seyret bak. Ne olur biliyor musun? Hım kardeşim. Bir tane kalırsa adam değilim. Bir tane.